Merhaba sevgili öğrenciler. Bugün beceri temelli iki tane soru çözeceğim sizlerle. Birinci sorumuzla başlayalım. Bir açılış töreninde, kurdele kesme töreninde kurdele iki yerinden makasla kesilmiş ve kalan parça hatıra olarak saklanmıştır. Saklanan on iki santimlik parça kurdelenin yedide biri kadardır. Kurdelenin bir ucundan otuz santimetrelik kısım kesildiğine göre diğer ucundan kaç santim uzaklıktan kesilmiştir diye soruyor bize. Şimdi şöyle bir kurdelemiz var. İki ucundan kesiliyor. Bir ucundan kesildiği yer otuz santimlik kısım. Şöyle biraz uzatayım. Evet. Bir de buradan kesilmiş. Buradan ne kadar kesildiğini bilmiyoruz. Bunu bulacağız. Saklanan kısım da şurası olacak. Çünkü kalan kısım burası olur. Burası da on iki santimlik bir kısımmış. on iki santimlik. Burası da otuz. Evet. Kalan kısım, saklanan kısım tüm kurdelenin yedide biri kadarmış. yedide biri on ikiye eşitmiş. Yani şöyle düşünelim. Bir bütünü yediye bölüyorum. Bir tanesi on iki oluyor. O zaman tamamı kaç olur? on iki çarpı yediden seksen dört olur. Yani kurdelenin tamamı seksen beş santimetreymiş. E, seksen dört santimetreymiş. O zaman otuz santim ve on iki santimlik kısımlar buralar olduğuna göre buraya kaç kalır onu bulacağım. otuz ile on ikiyi topluyorum. kırk iki. seksen dörtten kırk ikiyi çıkarıyorum. Cevabımız kırk iki santim olacaktır. İkinci soruya geldim. Bir asansöre fazla yük yüklendiğinde uyarı vermektedir. Ağırlıkları seksen, yetmiş ve doksan kilo olan üç kişi asansöre binmiş ve içlerinden birinin elinde bir koli vardır. Asansör uyarı vermeden tüm katları çıkabildiğine göre bu kişi yanda verilen kutulardan hangilerine sahiptir diye soruyor bize. Evet, şimdi üç kişi binmiş. seksen, yetmiş ve doksan kilo. Önce bunları bir toplayalım. Tabi bu arada asansörümüzün uyarı, uyarısı iki yüz kilodan fazla olanlara uyarı veriyormuş. Bunu da bir yazalım.
Evet, bunları topladığımızda iki yüz kırk kilo yapıyor. Uyarımız iki yüz elli kilodan fazla olanlarmış. Bizimki iki yüz kırk kilo yaptı üç kişi. O zaman bir, bir kişinin elinde tuttuğu koli en fazla on kilo olmalı. Koli en fazla on kilo olmalı. Değil mi? on kilodan az olanlar bu asansörde olabilirler. Ama on kilodan fazla olan kutular bu asansörde olmazlar. Peki şimdi kutulara bakalım. yirmi bir bölü iki kilo. yirmi biri ikiye bölelim. Kaç kilo yapar? Ona bakalım. on kilo yapar değil mi? on kilodan biraz fazla. on kilodan biraz fazla, yani on tam bir bölü iki yapar. on buçuk kilo. on kilodan biraz fazla. O zaman bunu ben asansöre dahil edemem. Çünkü iki yüz elli kiloyu geçer. iki yüz kırk ile on ve daha üzeri bir kiloyu toplarsam iki yüz elli kiloyu geçecektir. İkinci kutuya bakalım. otuz üçü beşe bölüyorum. altı kere var. Yani altı kilo ve biraz fazlası değil mi? altı tam beşte üç yapar. altı kilo ve biraz fazlası. O zaman bunu asansöre alabilirim. kırk sekizi beşe bölüyorum. dokuz kere var. dokuz kilo yaptı. dokuz kiloyu alabilirim. Yani hangilerini alabiliyormuşum? iki ve üç kutularını alabiliyorum. Bunu böldüğümüzde yine on kiloyu geçecektir.